Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. İsmim Salih Karadeniz. Demre, Antalya Demre'den geliyoruz.
Kızınızın ne rahatsızlığı var?
Kızımda beyinde kist vardı.
Peki beyindeki kiste bağlı kızınızın ne gibi şikayetleri oluyordu?
Şikayet çok görme bozukluğu, yorgunluk, halsizlik, yürümede bozukluk, iştahsızlık, yani çok çeşitli rahatsızlıkları vardı.
Tıbbi olarak ne gibi tedaviler gördü?
Tıbbi olarak ameliyat oldu. Başka herhangi bir tedavi görmedi ama ameliyat oldu. Yaş küçük olduğu için tıbbi tedavi herhangi başka bir şey yapmadılar. Ameliyat oldu ama yine tekrarladı. Büyüdü kist yine aynı şekilde. Ameliyattan sonra tekrarladı. Yani daha da büyük bir hale geldi. Ameliyat öncesinden daha büyük bir hale geldi. Büyüdü yani.
Peki kızınız bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyor?
Kızım bitkisel ürünleri 17 aydır kullanıyor.
Hangi ürünlerden kullandı?
Hangisini sayayım? Çok beyin destek, ne bileyim göz destek seti.
Bitkisel ürünlerden sonra ne gibi faydalar gördü kızınız?
Ne gibi fayda? Çok faydasını gördük. Biz zaten bitkisel ürünlerden fayda gördük. Tıbbi tedaviden hiçbir fayda görmedik. Hem maddi yönden hem manevi yönden çok zarar gördük. Yani biz tıbbi şeyden fayda görmedik. Ama sağ olsun, Allah razı olsun Ömer Hocam'ın bitkisel ürünlerinden çok fayda gördük, faydasını gördük. Beyindeki kist tamamen kalmadı. Bitti yani. Hiçbir şey kalmadı. Yani çok mutluyuz. Ömer Hocama Allah razı olsun. Yani Ömer Hocam olmasa biz ne yapardık diye düşünüyorum. Ne yapardık bilemiyorum.